Merhaba, mutfağımıza hoş geldiniz.
Merhaba, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere kızımla beraber güzel bir revani tarifi vereceğiz.
Instagram'da en çok olumlu geri dönüşleri alan bir tarifimiz. Sizleri daha fazla bekletmeden mutfağa geçelim. Öncelikle tatlımızın şerbetini yapıyoruz. Şerbet için malzemelerimiz 3,5 su bardağı şeker ve 4 su bardağı su. Ben tencere içerisine şeker ve suyu ekledim. Şimdi tenceremizin altını hızlı da açacağım. İlk önce şeker eriyene kadar hızlı da karıştıracağım. Daha sonra kısa alacağım. Şerbetimiz şimdi kaynamaya başladı. İçerisine 2 damla limon suyu sıktım. Tekrardan karıştırıyorum ve şerbetimizin altını kısıyorum. 5 dakikada bu şekilde kaynayacak. Daha sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağız. 5 dakika daha kaynayan şerbetim hazır. Şimdi altını kapatıyorum. Şerbeti soğumaya alıyorum. Ben de tatlımın kekine geçiyorum. Tatlımızın keki için ilk önce 3 yumurtamızı ve 3 fincan şekerimizi karıştırma kasemizin içine alıyoruz ve mikser yardımıyla şekerimiz köpürene kadar iyice karıştırıyoruz. Şimdi yumurta ve şekerimizi çırptık. 3 fincan yoğurt, onu ekliyorum. Şimdi 1 yemek kaşığı da sıvı yağımızı ekleyip tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Evet, şimdi son olarak da 4 fincan irmiğimizi, 3 fincan unumuzu ve 1 paket kabartma tozuyla vanilyamızı da ekleyip tekrardan çırpacağız. Evet, şimdi mikserle işimiz bitti. 2 dakikada elimle çırpıp daha önceden yağlamış olduğumuz borcam içerisine koyacağız.
Evet, kıvamı gayet iyi oldu. Ben önceden orta boy borcamımı yağlamıştım. Şimdi hazırladığımız karışımımızı içine döküyoruz. Şimdi ben bir kaşık yardımıyla son kalanları da içerisinden alıp önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına kekimi vereceğim. Her yerine yaydırıyorum. Evet, tatlımız hazır. Şimdi önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırına vereceğim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına tatlımızı veriyoruz. Pişen tatlımızı fırından çıkardım. Kekimizin piştiğini anlamak için içerisine kürdan batırdım. Kekten kürdanımıza herhangi bir şey bulaşmadığı için kekimiz pişmiştir. Şimdi tatlımız fırından çıkar çıkmaz üzerine bir su bardağı içme suyunu döküyorum. İçme suyunu dökmemin sebebi de tatlımızın şerbeti çok daha iyi çekmesi ve kekinin yumuşak olması. Şimdi ilk sıcaklığı çıkmasını bekliyorum. 5 dakikanın sonunda soğuk şerbeti tatlımızın üzerine dökeceğim. Şimdi şerbeti tatlımıza dökmeden önce ilk önce tatlımızı kesiyoruz. Ben kare biçimde keseceğim. Siz istediğiniz şekilde ve büyüklükte tatlımızı kesebilirsiniz. Evet, tatlımızı kestik. Şimdi şerbeti her yerine gelecek şekilde dökeceğiz. Evet, tatlımın şerbetini döktüm. Şimdi 2 saat şerbetini çekmesi için bekleyeceğim. Daha sonra süslemesi için görüşürüz. 2 saatin sonunda tatlımız şerbetini çekti. Ben üzerine Hindistan cevizi ile süslemeyi tercih ediyorum. Siz dilerseniz başka malzeme ile de süsleyebilirsiniz.
Evet, şimdi tatlımı süsledim. Servis tabağına alıp son haline getireceğim. Tatlımız servise hazır. Tarifimizi deneyip yorum yapmayı, eğer tarifi beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.